Tekrardan merhabalar. Tinkercad kod blokları dersine devam ediyoruz. Yeni kod blokları oluştura tıklıyoruz. Bu videomuzda ise Türkiye bayrağı yapacağız. Şu anki tasarım ekranına ihtiyacımız yok. En baştan sona kadar kod bloklarını kullanarak Türk bayrağını nasıl yapacağız hep birlikte yaparak öğrenelim. Geliyorum, ilk başta yeni nesne oluşturma kod bloğumu sürüklüyorum ekrana ve bunun ismini tekrardan isimlendiriyorum. Bayrak diyorum. Enter'a basabilirim. Bir bayrağı ilk başta oluştururken tabanındaki dikdörtgeni oluşturmamız gerekiyor. Biz bunun için neyi kullanabiliriz? Buradaki kutu idealdir. Aldım kutuyu, sürükledim. Şöyle hemen yeni nesne oluşturup altına. Ve bunun genişlik, uzunluk, yüksekliğini vermem lazım. Genişliğinin 80 olması, uzunluğunun tam bunun yarısı 40 olması, yüksekliğinin 20 çok kalın olacağı için 5 ideal olacaktır. Yeterli olur. Ve biz şimdi buradaki nesneyi oluşturduğumuzda hızlandıralım biraz. Ekranın hemen altında kalıyor. Bunu yukarı çıkartmak için de ne kadar hareket ettirmemiz gerekiyordu? Nereye doğru? Z ekseninde yüksekliğin yarısı kadar hareket ettirirsek bizim düzlemimizin üstüne çıkacaktır. Hareketi geldim. Ekrana koydum. Hatta birazcık biz şey yapalım. X eksenini de kenara kaydıralım. Mesela eksi 2'lik bir kenara kaydırma. Y eksenine dokunmamıza gerek yok. 2.5'likte buradan yükseltebiliriz. Hemen tekrardan bir böyle çalıştırıyorum. Evet, şu anda gayet güzel oldu. Biz bayrağımızın tabanını oluşturduk. Şimdi bizim bayrağımızı oluşturmamız için iki nesneye daha ihtiyacımız var. Bir hilal, bir de yıldıza ihtiyacımız var. Geliyorum buradan yeni nesne oluştura, sürüklüyorum ekranımın ortasına. Buraya geliyorum. Diyorum ki bu yeni objenin adını hilal olarak değiştirelim. Bir tane hilal nasıl yapılır hep birlikte öğrenelim. Silindire ihtiyacımız var. İki tane silindiri birbirinden çıkartarak hilal şeklini oluşturmaya çalışacağız. Aldım. Nesnemi böyle yeni nesne sürükledim, bıraktım. Rengini beyaz renk yapacağım. Çünkü Türk bayrağındaki hilal beyaz renk, hepimizin de bildiği gibi. Radius değerini, yükseklik değerini ve buradaki değerlerini bir hep birlikte değiştirelim. Yarıçapının 15 olmasını istiyorum. Yüksekliğinin ise 5.5 olması benim için şimdilik yeterli olacaktır. Şimdilik tamam. Ve benim bunu hareket ettirmem gerekecek. Hemen şöyle bir çalıştırayım. Bu ayrı bir nesne olduğu için altta kalıyor. Bunu yukarı çıkarttırmam gerekiyor. Nasıl yapacağız? Buradaki hareketi duplicate ettirebiliriz. Aşağıya konumlandıralım. Tekrar çalıştırdığımızda şu an tam merkezde ama hilal bizim için birazcık daha sol tarafta. O zaman ne yapacağız? X'indeki eksi değerini arttıracağız. Mesela buraya geliyorum. Eksi Eksi 10 şu an için iyidir. Tekrar çalışıp bakmak istiyorum. Evet. Hızını biraz düşürelim. Çok hızlı. Buradaki nesnemiz şu anda yuvarlak. Ben bu hilalden bir nesneyi daha çıkartmalıyım ki, yani bu yuvarlaktan, yanlış söyledim. Ne yaparsam onu bir hilale dönüştürürüm. Bir başka silindir çıkartarak kalan ekrandaki parçayla bir hilal oluşturabilirim. Hemen buraya geliyorum, sağ tıklıyorum ve duplicate et diyorum. Hatırlıyor musunuz? Biz Tinkercad'de de nesneyi duplicate ettirip aşağı koyduğumuzda birebir aynısını oluşturuyorduk. Burada aynı mantık mevcut. Ama biz burada yuvarlak değil de bir delik oluşturmak istiyoruz ve buradaki yarıçapını ilk yaptığımız yuvarlak silindirin merkezinden biraz daha küçük yapmamız gerekiyor. Mesela ben buraya 15 değil de 12 yapayım ve buradaki x değerinde bu kadar fazla üst üste gelmesin. Mesela çalıştırdığımda direkt üst üste gelecek. Benim bunu kaydırmak istiyorum mesela. Burası ne yapabilirim diye birazcık bir bakıyorum. Birazcık daha şuradan büyütmem gerekecek sanki. Bir öncelikle şöyle denemek istiyorum. X'ini eksi 8 vermek. Y'sini zaten aynı bir devam ettirelim. Bakalım nasıl bir şekil oluşacak. Kaydırdık. Sanki bu şeklin bir tık daha büyük olması gerekiyor gibi. Şuraya gelelim. 12 yerine tekrar 15 yazarsak nasıl bir değişiklik elde edeceğiz? Bakalım. Aa, çok büyük oldu. Bunu da birazcık daha küçültelim. 13 mesela nasıl olacak? Bu da çok dar oldu. Buradaki yarıçap değerini değiştirmem gerekiyor. Yanlış yaptım, fark ettim. 12 yapmam yeterli olacak. Yüksekliğini birazcık da artırabiliriz. Ne de olsa bu bir delik. Deliğimiz mesela 10 yüksekliğinde olsun. Ama x değerini ise eksi 8 çok fazla geliyor. Eksi 5 olarak değiştirelim. Ama hemen geldim. Tekrardan çalıştırdım. Bakıyorum. Şu an gayet güzel bir şekilde oluşturuldu. Ve bu yeni nesne oluşturduğum hilali aşağı indiriyorum. Grup oluşturup sürükleyip en altına bırakıyorum. Tekrardan çalıştırdığımda görüyorum ki tık tık aşağı indi ve hilal şeklim oluşturuldu. Şimdi benim bir tane son olarak da yıldız şekline ihtiyacım var. Geldim buraya. Tekrar isimlendir dedim. Yıldız ismini vererek yeni bir nesne oluşturmaya başlıyorum. Hazır olarak yapılmış bir yıldız nesnemiz, şeklimiz zaten var. Sürüklüyorum, bırakıyorum. Bırakamıyorum. Ekranın altına beyazı seçiyorum ve değerlerini değiştirerek başlıyorum. Tarafların 5 tane olmasını istiyoruz. Yarıçapı için 20 çok büyük olacağı için bizim için 7 yeterli. İç yarıçapına ise 0.5 şu an için fena durmuyor gibi düşünüyorum. Mesela şimdi bunun hareketini tekrardan yapmamız gerekiyor. Buradaki hareketi kopyalayabilirim. Duplicate edersem direkt aynı şekilde verecektir. Ama x'te sol tarafı götürmek yerine ne demiştik? Eksi yaparsak sola gider, eksi yaparsak sola gider, artı yaparsak sağa gider. Ben burayı direkt 6 olarak yazacağım. Yüksekliği de bu şekilde iyi olduğunu düşünüyorum. Tekrardan çalıştırıyoruz ve bir bakıyoruz. Fazla yukarıda oldu. Benim bu yüksekliğin yarıçapını 5.5 yapalım. Çok fazla oldu. Tekrardan çalıştıralım. Bu haliyle bile bizim hala daha yüksek oluyor. Çünkü buradaki yüksekliğini değiştirmedik. Buraya 5.5 demem gerekiyordu. Tekrardan yazdım. Evet, hatamı fark ettim. Şu anda bu haliyle bile Türk bayrağımız hazır. Ama yıldız sanki böyle bir tık daha döndürsek daha hoş duracak gibi. Bu işlemi nasıl yapıyorduk? Bizim değiştir komutlarımızdan döndürü alıp ekrana sürüklüyoruz. Ve diyorum ki ben bu oluşturduğum nesneyi Z ekseninde 105 derece döndürmek istiyorum. Pivotları kullanmadan. Tamam. Şöyle bir daha bakmak istiyorum. Hızını biraz arttırayım. Türk bayrağını oluşturalım en baştan bir daha. Yukarıdan aşağı doğru. Kod blokları kullanarak Türk bayrağını nasıl yapacağımızı da öğrenmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hep unutuyorum videoları nasıl kaydettim göstereyim. Unutmadan hemen. Buradaki ismi üzerine geldiğimizde kalem işareti çıkıyor. Tıklıyorum ve mesela buraya Türk, büyük harf yazalım. Türk bayrağı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.